Tarım ve Orman Bakanlığı Türkiye'de ilk defa görülen yeni tip şap virüsü tespit etti. Yurt genelinde hayvan sevki durdurulurken bir yandan da aşılama çalışmaları başlatıldı. Peki hayvanlarda şap hastalığı nasıl anlaşılır? İnsanlara bulaşır mı? İşte detaylar.
Süt veriminde azalma, yüksek ateş ve iştahsızlık. Tüm bu belirtiler hayvanlarda şap hastalığının işareti olarak biliniyor.
SAT-2 serotipi şu an ülkemizde yeni görülmeye başladı. Bu kadar farklı antijenik özelliğe sahip serotip olduğu için hastalığın mücadelesi biraz zorlaşıyor. Ağız boşluğunda, dilde, diş etlerinde, meme başlarında ve bizim interdigital bölge dediğimiz tırnak aralarında bazı içi sıvı dolu vezikül adında baloncuklar oluşuyor.
Tarım ve Orman Bakanlığı hastalığın yayılmaması için harekete geçti.
Yeni bir aşı hazırlandı ve bu aşı şu anda sahada uygulanmaya başlandı. Peki aşılama hayvanları iyileştiriyor mu? Hayır. Fakat hastalığın bulaşma potansiyeli olan hayvanların virüse karşı dayanıklı olmasını sağlıyor. Virüse karşı savaşma ihtimalini arttırıyor. Bu yüzden de aşılama burada çok kıymetli.
Peki şap hastalığı insanlara bulaşır mı?
İnsanlara da bulaşma olduğunu biliyoruz. Fakat insanlarda çok ciddi bir hastalık tablosu oluşturmuyor hastalık. İnsanlarda özellikle yine ağız bölgesinde aft benzeri oluşumların olduğunu biliyoruz. Ama bunlar da kısa süre içerisinde iyileşebilen lezyonlar.
Uzmanlar hastalığın bulaşma riskine karşı karantina tedbirlerine dikkat edilmesini öneriyor.